Osmanlı-Rus Savaşları, Şirokorad, Selenge Yayınları. Gerek birinci Alexander ve gerekse birinci Nikolay, Avrupa devletleriyle yapılacak herhangi bir anlaşmanın, herhangi bir minnettarlığın Avrupalı yöneticileri Rusya'yı sevmeye zorlamayacağını anlayamamışlardı. Rusya, eski ve yeni dünyanın güçlü ülkelerinin nazarında daima bir çıban başıydı ve öyle kalacaktı. on dokuzuncu yüzyılda Rusya'yı aşırı monarşist ve reaksiyoner, yirminci yüzyılda ise aşırı sosyalist ve devrimci olmakla suçlamışlardı. Günümüzde Gorbaçov ve Yeltsin'e kadar gelip geçen tüm Rusya yöneticilerinin kusuru, ülke ve dünya tarihini iyi bilmemeleri, tarihten gerekli dersi almayı denememiş olmalarıdır. Öbür türlü Rusya'nın zaten huzursuz olan komşularıyla gireceği herhangi bir sınır çatışmasının büyük devletlerin müdahalesini kaçınılmaz kılacağını ve kendisini zaferin meyvelerini toplamaktan mahrum edeceğini anlarlardı. bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz, bin sekiz yüz elli üç elli beş, bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde Rus-Osmanlı Savaşlarında, bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz yıllarında Afganistan'da böyle olmuştu. Rusya ancak birileriyle koalisyon halinde savaşa girdiğinde zaferler elde edebilirdi. Rusya için en uygun fırsat Avrupa ülkelerinin kendi aralarında savaşa tutuştukları dönemlerde çıkmış ve onun herhangi bir engellemeyle karşılaşmadan komşularıyla savaşa girmesi imkanı doğmuştur. Avrupa'daki istikrar Rusya için felakettir.